Yavru nasıl kardeşim? İyi parça değil mi ha?
İyi de oğlum erkek arkadaşı var yanında.
Onu değil lan geri zekalı. Pembeliği diyorum ben.
Oğlum onun da sapı var. Demin gördüm tuvalete gitti.
Varsa sapı ayıklarız kardeş. Ondan kolay ne var? Beraber dans edelim mi?
Gider misin?
Beraber gidelim.
Git başımdan.
Ya takılıyoruz işte ne güzel. Niye arızaya bağladın ki şimdi?
Defol git.
Artistlik yapma lan bana.
Manyak mısın nesin? Defol git.
Bırak lan kızı.
Sana ne oluyor lan?
Mert! Mert dur! Bırak, boş ver. Bulaşma. Dur Mert!
Tamam.
Ya.
Ne oluyor
Yeter.
Tamam dur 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 dur.
lan?
Tamam.
Tamam gel buraya gel.
Ya Mert! Ya lütfen!
Hadi. Tamam hadi hadi.
Mert!
Pezevenk misin lan sen?
Tamam.
Mert bırak!
Tamam.
Lütfen Mert!
Ne oluyor lan burada? Defol git lan.
Tamam yürü yürü yürü.
Artistlik yapma lan.
Birader tamam
Lan senin götünü keseceğim lan ben.
Mert!
Yürü gidelim, yürü hadi.
Yürü uzatma işte hadi yürü.
Var mı şeyin?
İyiyim tamam. Sen iyi misin?
İyiyim ben, tamam.
Sadece kolum acıyor o kadar.
Sıçtı gecemizin içine it oğlu it.
Tamam Mert, uzatma.
Keşke iyice kırsaydım ağzını burnunu yavşağın da.
Ne olur Mert. Hatırladıkça sinirlerim bozuluyor zaten.
Tamam güzelim, tamam pardon.
Görüyorsun değil mi göt vereni? Elini kolunu sallaya sallaya çıktı gidiyor.
Ya kanka bırak, siktir et ya. Uğraşma artık. Başka mekanlara gideriz.
Başka mekan mı var lan? Rezil olduk amına koyayım. Kafayı geçirdi puşt. Altında mı kalalım? Var mı lan öyle?
Alo. Ufuk ne haber abi? Sana geleceğiz, evde misin?
Ne oldu? Erken çıkmışsınız mekandan.
Sorma ya, anlatırım gelince.
Neslihan yok mu?
Yanımda yanımda.
Sor bakalım bir şey istiyor muymuş?
Bir şey istiyor mu diye soruyor.
Yok Mert sağ olsun. Her şey var. Bir eksik sizsiniz.
Eyvallah, 10 dakikaya gelmiş oluruz.
Ne oluyor ya? Manyak mı bunlar?
Mert ne oluyor? Mert iyi misiniz?
Yapma moruk, denize uçacaklar. Yeter, korkuttuk işte.
Ne yeter lan? Nereye yeter? Neyse hesap keseceğiz bu akşam. O kafayı götüne gömeceğim puştu.
Ne yaptın oğlum sen, manyak mısın?
Bu sefer kafayı ben gömdüm oğlum ben.
Kenara geç, kenara.
Geç şöyle geç.
Al çantanı, al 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 al.
Al çantayı da. Al hadi al.
Geç kenara, kenara.
Tamam yavaş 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 koyun. Yavaş. Koy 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 koy. Kimlik çıktı mı?
Neslihan Yaman. Samsun nüfusuna kayıtlı. 26 yaşında.
Yazık.
O mu kullanıyormuş aracı?
Görgü tanıkları iki kişi vardı dedi araçta. O çıkmadı ama. Balık adamları bekliyoruz.
Alkolü falan mıydı acaba şoförün?
Öylesi iyice yazık. Gencecik ya bu yaşta.
Memur bey bırakın geçeyim.
Olmaz birader. Olay yeri burası. Geriye hadi.
Arkadaşım Mert. Ya arkadaşlarım olabilir.
Hadi arkadaşım lütfen. Geriye. Geriye dedim hadi.
Dün geceden beri arıyorum.
Hayır hadi.
Bırakın.
Ya polisi de ben aradım zaten.
Buyurun geçin.
Komiserim. Dün geceden beri arkadaşlarımı arıyorum. İzin verin bakayım onlar mı değil mi?
Götürün. Götürün. Arkadaşınız mı?
Biri daha vardı araçta. Mert.
Öyleymiş. Araçtan çıkmadı. Balık adamları bekliyoruz.
Ne zaman gelecekler?
Bilmiyorum. Bekliyoruz.
Buranın akıntısı kuvvetli. Çok beklerseniz sürükler götürür. Gemlikten mi çıkar, adadan mı çıkar?
Yapacak bir şey yok. Adınız?
Ufuk. En yakın arkadaşlarıyım ben.
Ufuk Bey. Sakin olup bekleyeceğiz. Balık adamlara haber verdik. Onlar gelmeden bir şey yapamayız.
İyi ama komiserim. Akıntı beklemez ki. Alır götürür, bulamayız.
Yapacak bir şey yok Ufuk Bey. Tamam.
Mehmet şuraya bir bakalım.
Serkan gelsene.
Gel. Şuraya.
Hey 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 hey! Ne oluyor? Hop! Kim izin verdi size dalın diye? Ha?
Ufuk o komiserim. Kafaya koydu mu tutamazsın.
Öyle şey mi olur kardeşim? Bir de onunla mı uğraşacağız ya? Çık sudan, çık çık çık, gel buraya.
Ona bir şey olmaz komiserim, merak etmeyin.
Hey Allah'ım ya. Hala haber yok mu balık adamlardan?
Yarım saat önce aradığımda 10 dakikayı orada izlediler.
Tuzla tarafında bir yere dalmışlar. Anca gelirler.
Savcı da gelmedi hala ya.
Gelin bu tarafa. Ahmet.
Tam da oralarda bir yerdeydi işte araba.
Kalın.
Vay Bülent. Sabah sabah damladığına göre alışveriş büyük anlaşılan.
Aynen Apo abi.
Abi.
Bu mu?
Bu.
Darbesi var lan bunun.
Bir tek orası abi. Gerisi cillop zaten.
Darbeli araba çalmazsın sen. Sen mi verdin arabaya yarayı?
Abi gece kafalar çok güzeldi biliyor musun? Yol kenarında park halinde bir arabaya sürtündük, o kadar zaten.
Öyle olsun bakalım. Yarın gel görelim hesabı.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Merkez 45-48.
45-48 dinlemede.
Amma gelir misiniz kardeşim ya?
Siz aradığınızda daha yeni dalıyorduk Tuzla'da.
O da mı kaza?
Tersanede kaza olmuş. İşçinin biri havuza aldıkları gemiden düşmüş.
Yok muymuş kemer memer?
Yokmuş herhalde.
Yine iş kazası ha. Canına yandımın memleketi.
Siz gelemediniz, adamın biri daldı çıkardı cesedi.
Ufuk mu?
Evet, Ufuk. Ona da bir şey olacak diye ödümüz patladı.
Ona bir şey olmaz komiserim, Ufuk o.
Tanıyor musunuz?
Siz tanımıyor musunuz?
Tanımamız mı lazım?
Efsanedir Ufuk abi. Onun daldığı yerlere benim diyen balık adam dalamaz. Eğitmendir aynı zamanda. Ne haber Ufuk?
Eyvallah Kamil.
Kanka dün gecekilere bir şey olmuş mudur ya?
Ulan amma tantana ettin lan. İnceldiği yerden kopsun amına koyayım. Yanlış yaptılar oğlum, yanlış. Altta mı kalsaydık? Tırsıyor musun lan sen? Oyna hadi oyna.
Tanık var da gece olduğu için hiçbiri doğru düzgün bir şey görmemiş.
Sıkıştırınca adam kontrolü kaybetmiş anlaşılan.
O civarda mobese kamerası çok. Onlardan çıkar bir şey kesin.
Hızlandır o zaman Aylin.
Uğraşıyorum abi. Çok sürmez.
Neslihan'la Mert yeni nişanlanmıştı. Ağustos'ta nikahları vardı.
Peki nasıl olmuş olay? Yani bir şey anlattılar mı sana?
Bardan çıktıktan sonra telefonla konuştuk. Bana geliyorlardı. Ne olduysa o arada oldu zaten.
Bundan sonrası bizde Ufuk. Anladın mı? Sabah yaptıklarını öğrendim. Ama bundan sonrası senin için tehlikeli. Biz yapacağız ne gerekiyorsa. Sen bırakacaksın bu işin peşini.
Nasıl bırakayım amirim? Nasıl bırakayım? Mert benim kardeşimdi. Kardeşimden öteydi. Bu bacakları Gölcük'te bıraktım ben. 3 gün kaldım Gölcük'te. 3 günden de fazla hatta. 78 saat. Dedim ki, hayat devam ediyorsa hala yaşayacaksın. Yaşamak boynumun borcu. 3 gün boyunca ben enkazın altında bekledim. Mert dışarıda beklemiş. Herkes gitmiş. Umudu kesmişler benden. Bir tek Mert. Ufuk sıkılır demiş. Kapalı yerde duramaz o. Burada da duramaz. Çıkar. Çıkacak. Arama kurtarma bile bu binadan sağ çıkan olmaz. Boşa uğraşıyoruz demişler. Dozerler gelmiş enkazı atmaya, Mert kovmuş hepsini. Ufuk çıkmadan elinizi süremezsiniz buraya demiş. Annesinin babasının ölüsünü çıkarmışlar enkazdan. Onları gömmeden benim başımda beklemiş. Gel de çıkma o enkazdan. Çıktım tabii ki. Mert çıkardı kucaklayıp. Vay be Mert. Vay be kardeşim. Sen çekip çıkarttın ama ben çıkartamadım seni kardeşim.
Kamera kayıtlarında bu çocukların aracını sıkıştıranların plakası okunabiliyor mu?
Çok net Rıza Baba. Sorgulamasını yaptık zaten aracın.
Ne çıktı?
Çalıntı amirim.
Bu kadar lüks bir araç sadece tek bir şey için çalınır.
Parçalatmak için.
Neydi adı şu hurdacının hani delil yok diye?
Apo.
Ha, Apo evet. Murat, Leyla, Ali. Gidin bir yoklayın şu Apo'yu bakalım ha.
Hemen amirim.
Aylin, dün gece aracın görüntü verdiği yerlerin listesi.
Hepsi yollardan. Mobese kameraları. Bir tek şu var. Kadıköy taraflarında bir sokakta. Park etmiş.
Ne var bu sokağın civarında?
Barlar var orada Rıza Baba. Kafeler, gece kulüpleri.
Anlaşıldı. Siz de o zaman Hüsnü ve Muzo ile beraber oralara bir bakın ha. Hadi çocuklar, kolay
Tamam Rıza Baba.
Tamam Rıza Baba.
gelsin.
Kanka bu gece de çıkalım araziye. Birkaç iş yapalım, başka bir yerlere kaçalım.
Ben yokum kanka.
Ne demek yokum lan?
Ben yattım içeride kanka yatacağım kadar. Bir daha girmem. Duydun mu? Bir daha girmem içeri.
Tamam kanka, carlama hemen. Son iş oğlum, son. Kim girmek ister içeriye kanka? Beni yarı yolda bırakma şimdi. Yakışmaz.
Ha siktir, bunlar nereden çıktı lan? İçerisi temiz mi?
Yok abi, dün gelen mallar var içeride.
Allah kahretsin. Sakın yaklaştırmayın. Ben gidene kadar oyalayın. Siktir git lan!
Kaçma Apo! Kaçamazsın! Gel buraya! Teslim ol Apo!
Teslim olayım da ebemi sikti mi?
Kaldır ellerini, kaldır! Geç şöyle. Bir kere de adam gibi teslim olun ya. Nereye kaçıyorsun?
Bizi bilirsiniz amirim. Doğru düzgün çalışan bir yerdir burası. Bir tane çıkmış bir olay yok bizim mekanda. Geçen geceki olayı çıkaranları da hemen attık dışarı zaten.
Tanıdığın adamlar mıydı?
İkisini de tanırım. Nerede takıldıklarını da bilirim. Bir arkadaş daha geldi. Ona da aynısını söyledim zaten.
Bizden önce gelen mi oldu?
Bir saat falan önce.
Nasıl biri?
Sizden anladığım kadarıyla. Sizin sorduklarınızı sordu o da. Esmer, kısa saçlı, hafif topluca. Engelli biriydi.
Ufuk.
Belliydi rahat durmayacağı.